Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arzın arttırılmasını sağlayacak bir adım attı.
Ben Aşağı. Aşağı.
İstanbul'da Planlama Ajansı'na göre 1
Bak ya.
Bugün
milyon 800 bin konut boş.
Ben yemiyorum.
O konutlar günden güne değerlenirken kiracılar boş ev bulmakta.
mini'yi göstereceğim size. Mini'yi tanıtacağım.
Ev sahibi olmak isteyenlerse fahiş fiyatlar karşısında zorlanıyor.
Bu da kuşumuz. Sürekli beni gıdıklıyor.
Ben de oğlumu arıyorum. Ataköy'de kendisi.
Oğlum ünlü oldun.
Bir tane kiralık daire bulamadım. Yok.
Oğlum ünlü oldun.
İnanılmaz Boş konutları evlere
Oy, wow,
Çıktı mı?
inceleyecek.
wow.
Bakanın arz arttırma formülüyle
Hmm.
Bütün gün cikledi.
sağlanan öneriler.
Güzel olmuş. Değil mi?
Videoyu yaparken
Evet.
Düzenleyecek.
aslında da minik diye diyor duruyor.
Ancak çoğu şehrin dışında ve yeterli altyapısı yok. Yol, metro gibi hizmetler götürülmeden binalar yükseliyor.
Minok. Oo iyi o.
Şehrin dışında çalışan insan tercih eder mi?
Parmağımı oynatınca şey kafasını oynatıyor.
Mesela ben istemiyorum. Ben merkezde oturacağım, iş yerine yakın olmam lazım.
Şöyle gel. Oo iyi hu.
Bir yandan özellikle orta ve dar gelirlinin konut ihtiyacı artarken diğer tarafta yeniler İstanbul'da.
Ötmeme garantili videomdaki ünlü arkadaş bu.
Yüksek oturma gösteriyor.
<laughs>
Ama bu boş konutlar ya çok pahalı ya da şehrin çok dışında.
Parmağım nerede? Dur.
Ne yapayım öyle evet.
Arkadan ses geliyor.
Tüketiciye göre yeterince ev zaten var. Asıl sorun arz değil, kontrolsüz fiyat artışı.
Ay. Ay pardon. Ay ısıdı.
Boş kalan evler kiralansa, uygun fiyata satılsa bu ev sorununu bir nebze çözer uzmanlara göre.
Isıdı. Dur.
Ama evin boş kalmaması için de teşvik şart.
Arkadaşlar.
42.387.
Aslında taşınmazını kiraya veren
6.000 lira.
Dur. Minik aşağı in biraz.
bir süre vatandaşlık indiriminden
Dur.
Ha, 7.000 lira.
yararlanabiliyor.
<laughs> Arkadaşlar düzenek kuruyorum.
Lerden biri olabilir.
Bir dakika.
Bir şey yok diyorum, bir şey yok.
Şey değil.
Arkadaşlar düzeneği kurdum.
Amerika'da da var mı?
Şu anda miniyi görüyorsunuz burada.
Yabancılara yeni 500 bin dolar.
Amerika'da mı?
Karşılığını bireysel emeklilik sistemine yatıran ve 3 yıl çıkmayan da
Amerika bir mi
Ben bunun başında bekleyeceğim bir saat ya.
artık Türk vatandaşlığı alabilecek. Türk vatandaşlığına başvuru için alınacak konut değeri de kararnameyle 400 bin dolara yükseldi ama uygulama bir ay sonra yürürlüğe girecek.
Görüyor musun?
80 ülke vizeyi kaldırmakla övünüp 250 bin dolara vatandaşlık satarak cari açığı çözdüğünü düşünen Sayın Erdoğan'ın sığ zihniyetiyle çözemeyiz.
Şu anda anlamaya çalışıyor ne olduğunu. <laughs> Çok tatlı.
Oh.
Konut alımıyla Türk vatandaşlığa geçiş limiti 1 milyon dolardan 250 bin dolara inmişti 2018 yılında.
İşte bu da minnoşumuz.
Bir ay önce kabine toplantısında 400 bin dolara çıkarılması kararı alındı.
Tavası da var.
Ha, bir tane aldım ben.
Ancak karar resmi gazetede yayınlanmadığı için
Allah.
Hı.
resmiyet kazanmadı. 13 Mayıs tarihli resmi gazetede 400 bin dolar kararı yer aldı. Ama bir ay sonra yürürlüğe gireceği maddesi de konuldu.
<laughs> Şu an tam
Yani vatandaşlık için
Görüyor musun işte?
kafesini görüyorsunuz.
konut bir ay daha 250 bin dolar.
Şimdi vatandaşlığı satıyorlar. Ver 500 bin dolar, al vatandaşlığı diyor. Türkiye'nin rezervlerini tükettiler.
Ama kuş sesi açacağım beni görsün diye.
Türkiye'yi 70 sente muhtaç hale getirdiler. Yani ülkeye bir para girişi olsun da nasıl olursa olsun.
Ama nerede açacağım? Koltuğum.
Cumhurbaşkanlığı kararı bir yabancı 500 bin dolar karşılığı Türk lirasını bireysel emeklilik sistemine yatırırsa ve 3 yıl sistemde kalma taahhüdünde bulunursa vatandaşlık alabilecek.
Allah. Nick çık şuraya. Heh. Isırma ama. Isırma, ısırma.
Bireysel emeklilik sistemine birisi girdiği zaman ona %30 devlet katkısı var.
Korkuyorum ısıracak diye, gagası da büyümüş bunun.
Şimdi yabancıya bir de getirdiği paranın %30 kadar devlet katkısı verecekler mi vermeyecekler mi?
Eski videosuna da bakın, daha küçüktü bu.
Bireysel emeklilik Sistemine giren Türk vatandaşlarına devlet katkısı veriliyor.
Kuyruğu yoktu. <laughs>
Sistemde 3 yıl kalanlar devlet katkısının %15'ine, 6 yıl kalanlar %35'ine, 10 yıl kalanlar %60'ına, 10 yıl sistemde kaldıktan sonra 56 yaşını dolduranlar devlet katkısının %100'üne hak kazanıyor.
Dur.
Bireysel emeklilik sistemine 500 bin dolar karşılığı Türk lirası yatıran yabancılar da
Peki kayıt videoda biliyor musun?
Evet.
Kayıtlı mısın şu anda?
vatandaşlıkla beraber devlet katkısı alacak mı? Kararnamede detay yok.
Muhtemelen vermeyeceğiz diyecekler. O zaman niye düzenlemeye koymadınız? Bunu şimdi de söylenmesi lazım. Yani gelişigüzel yapılmış, alelacele. Tamam mı? İşte paraya olan ihtiyaçtan dolayı hiçbir değer tanımaksızın yapılmış bir düzenleme.
Öğretmenler de diyor ki 72 gün geçmesine rağmen Milli Eğitim Bakanlığı susmuş.
Saat olacak çünkü.
Atama bekliyorlar.
Kaç?
Emeklilerimiz emeklilik bekliyor.
Doğru mu?
Yabancı emeklilik vaadinde şu ülkede.
Ay hem de nasıl? Çiğneye çiğneye yuttum. Güzel.
Efendim şimdi devam edelim. Ankara Belediye Meclisi'nde kavga.
Kişilerin itibarını zedeleyici ibareler var.
Sen onun geldiğini yuttuğunda başladı.
Yetkimi kullanıyorum, okutmuyorum.
Soru önergeleri biz verdik size.
Evet, onların hepsi kayda girdi.
Başlıklarıyla beraber
Okutmadıklarımı da mahkemeye verirsiniz.
o zaman.
Biz geçen ayki toplantıda burada yeterince hakaret dinledik. Sana ikinci ihtarım, zabıtayı attıracağım. Seni de attıracağım. Yeter. Çıkın. Ben çağırmadan gelmeyin.
Aman.
Evet arkadaşlar, kendinize gelin.
Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi en gergin oturumunu gerçekleştirdi. Mansur Yavaş kendisi ve çalışma arkadaşları hakkında kabile, çete, örgüt suçlamalarına yanıt verirken AK Parti ve CHP'li meclis üyeleri yumruklaşmanın eşiğine geldi.
Ne diyorsun ya? Nihat otur şimdi Nihat.
Kabilenin Başkanı Sayın Mansur Yavaş.
Cik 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 cik
Arada kavga eskiden beri oluyor.
Kim olduğunu çok yakında herkes görecek.
cik cik
AK Parti Mamak Belediye Başkanı Murat
cik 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 cik.
Kalem aldığı belediye meclis çalışma arkadaşlarına fotoğraflarıyla, isimleriyle
Oh, cik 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 cik.
saatlere kadar sürmesi nedeniyle Yavaş yanıt verememişti.
Cik.
Mayıs ayı oturumu o tartışmayla açıldı.
Bunun bir üst modeli uzun bir süre bu kenti yöneten, boğazına kadar yolsuzluğa, talana, terör örgütü finansmanına Mobilyasını bile belediye fatura ettirecek kadar kendisini halkın parasıyla masöz tutan, bile haksızca malı yapan, daha sonra da kendi partisi tarafından kapının önüne tutulan
Kuşçu öğrendim. Ötsene oğlum. Oh. Oh. Köpeğe dönüş.
Ben kabile olarak yönetsem siz burada oturup konuşamazsınız.
Tik tik tik. Tik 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 tik.
İstemiyorlar.
Tik tik tik.
Duysun, kararını versin. Sana ikinci ihtarım, zabıtayı attıracağım. Seni de attıracağım. Yeter. Çıkın. Ben çağırmadan gelmeyin. Evet arkadaşlar, kendinize gelin.
Tutmuşlar birkaç kişiyi.
Kesen AK Partililer öfkelendi ve bir anda ortam gerildi. CHP sırasına önce su şişesi fırlatıldı.
Ve
Ardından iki taraf karşı karşıya geldi.